Basınımızın kıymetli mensupları, bugün burada toplanmamızın nedeni hepinizin bildiği gibi kamuoyunda, yazılı ve görsel basında CE isimli ve halen Hakkari Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan tutuklunun 22 Mart 2008 günü Hakkari İl Merkezi'nde izinsiz yasa dışı NEWROZ kutlamaları esnasında polis memurlarının zor kullanarak, orantısız güç kullanarak kolunun kırıldığından dair haberlerin çıkması üzerine bu basın açıklaması yapmamız zorunlu oldu. CE'nin nezarethaneye girişinde ve nezarethane çıkışında yine aynı şekilde tutuklandıktan sonra cezaevine girişinde 3 kere rapor alındı. Her üç raporunda da bu kırıktan veyahut da buna benzer bulguların olmadığı tespit edildi. Yine CE'nin zorunlu müdafi huzurundan Cumhuriyet Başsavcılığımızdaki ifadesinde, yine müdafisi huzurunda Hakkari Sulh Cezaları Mahkemesi'ndeki sorgusunda gerek kendisinin gerekse avukatının müdafinin böyle bir şikayetin olmadığı, keza Cumhuriyet Savcı arkadaşlarımızın ve hakimlerimizin de böyle bir gözlemin olmadığı gayet aşikardır. Fakat kamuoyunda ve basında özellikle çıkan haberler üzerine bugün tekrar maalesef üzülerek söylüyorum, dördüncü kez C doktoru Hakkari Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Çekilen röntgenlerinde yine aynı şekilde herhangi bir kırık ve buna benzer ciddi bir zararın, lezyonun olmadığı tespit edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yapılan bu tip açıklamaların biraz daha araştırılarak, en azından başsavcımıza sorularak haber yapılması en büyük dileğimizdir. Kamuoyunun yanlış bilgilendirilmesi ve kolluk kuvvetlerimizin gereksiz yere zan altında bırakılmaması saygıyla duyurulur. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.